Continental Business Cup 2025 güz dönemi 5. hafta maçları son hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımda Enka'nın golcü isimlerinden biri var. Bugünkü maçtaki golcü isimlerden biri var. Az önce çok güzel bir maçtan çıktınız. Tebrik ediyorum. İlk olarak duygularınızı almak istiyorum. Birbirine çok güvenen, motive bir... Evet. <laughs> Dediğimiz gibi takım çok motive. <laughs> Siz neler hissediyorsunuz?
Yani öncelikle çok mutluyum. Bundan önceki maçlarda şanssızlık. Ben de şanssızdım. Takımım da şanssızdı. Skor üretmekte çok zorluk çekmiştik. Bugün o şanssızlığı biraz kırdığımızı düşünüyorum. İlk galibiyetimizi de aldık. Bundan sonrasında da inşallah bu şekilde devam edebiliriz.
Peki, tebrik ederim. Çok yorgunsunuz görüyorum. Size çok tutmak istemiyorum. Fakat sizce bugünün kazanmaya gönderen şey sizi neydi?
Ya bugün kazanmaya gönderen bence daha iyi bir takım olduk. Hep beraber beraber bastık, beraber defans yaptık. Bu yüzden daha derli toplu oynadık diyebilirim önceki maçlara göre. Bugün tamdık aynı zamanda kadro olarak. O yüzden daha iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Yeniden tebrikler ederim sizlere. Continental Business Cup 2025 güz dönemi maçları devam ediyor. Canlı yayınlarımızda sizlerin ekranlarına gelmeye devam edeceğiz.